Uy. Onun için gel. Sakla aç Başıma düştü ölür. Yok, uzanın da. kalkın düşün aşağı. O ne atıyorsa? ha? Gelma çakıl Dur o zaman ben Ha. Qızlar, mənə göstərməyin. Ay, Ay bilə. Get internet. Baqdı, baqdı oğlub, mənə bir şey saxlayın də. <laughs> Ay biz necə yə. Yevlaq qaraqaldılar. Onu məndə, ona bir şey verin ha. Hə? Məndə holddan başqa heç nə yoxdur. Aa alttaki evde de var, kar da var. Alt üst de var orada. Geri bir alt üst dürbünde. Mana ya mana mana lazım. Terman mana. Ben yok diye. Bu evde var. Bak bu devri gez götür Adamlar geldi o eve bak göz. Watch out. Ay böyle dürbün zat geçiyorlar. Kar 90 saçıyor. Ya bana kaydı. Ya sattı oğlum bu Allah. Ben canımızı versin. Ben belirlemişim. Enerji mi var Ay bana verin de ne dürbün mürbün ne olar boş sen lan adı. yok. Bir akça ve bir lazer koymuş ama başka iş yoktu? Abimin de. dürbün burada 6 x var ne yapıyorsun değil terde adlar çöldü. Terde adlar. Ne olur? Ne ne Yerim yok değil mi? Ah sağ ol Uy! Onun Canan vurdu. Sağ bırak. Ben götürdüm geldim yok. Han han yoktular. Sen adasın. Gel gel. Lan dürbün tapsam bana dedi Canan Han sevdi han sevdi. Abi de bir evde de baba baba şaka yaptı. Bir evde ediler öldürdü Canan Adam var orada iki Çaldır. nefer ettiler. Olsun da cevaplar. Dürbünü vardı bu şahs. Şans. O bak şey. Aldık şu yutma Ha var. Gel vereyim <laughs> artık. <laughs> Gel artık <afiyet, gülüyor> Canan AVM cüllesi var ne gider? <laughs> ya dur ben kim istiyor? Bu canlı da. Başlama adam var <laughs> adam. Bu tarafta adamlar var. Gelin gel, gelin. Ben gittim, gelin. 4 leş var bende. Gelin, ne? Gelin beni götürün, gelin beni götürün. Sen orada son. Kapı. Kapı onu yerim ensin. Gördün mü inanın? Gel onun şartını çekerdin ama. Ana var sende, ana var. Ya hızlı adam Onu ben Bu ev bu ev Burada saklamazdım daha iyi böyle Öldürecekler <laughs> var Orada Oğlum böyle ihtimalle Şu kadar bir ne sağlaraksın? Bu da doldu. Bu evde, la da fırdan bir evde. De bu evde, kabağımızda evde. Postaçı. Oy. Başkımız. Oy be zor ya. Konkret bomboydu Allah'ım Allah. Yok. Evde yoktu abi. Kur'an hakkı buradaydılar. Evet. İki nefer idi orada Sıktım biraz değmedi. Ben... <laughs> ne oldu be? <gülüyor> <gülüyor> Şuna kasta sen. Abi de adam var leş öldürdüler bir daha. Vay drop'a bak va, düştü drop. Watch out. Ay ona man cerin ben ola ve meza dosya götürürüm saz zana. Ay <laughs> yer gösterdi. Evet yaptı ola bravo. Oy bla fırıldı. Oy. Anda diye. Arkada arkada arkada. Arkada da ana gördüm. Şara at. Ay bir şara şey at. Ben ben de dört şara Ne yapıyor? Yukarıdan yapıyor? Ne tepeden. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne Karşıda düşüyor tam diyan, gördüm Diyan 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 Ay, şey, Semet, Aa, diyan diyan Samet at da Diyan diyan attım Ağacın yanında kabağında ağa yanında Bir tane vurdum kıçından <laughs> Kıçından bir tane vurdum Ay. Hansal abi, abi ödüyorum gördüm sana. Emiyim de var bak gördüm gördüm. Hadi et işte bak. Tuttu vurmaya. Bir tane abi Bir tane abi, bir koydum ölmedi. Kit Bir tane abi şey. vurmuş Tamam kit var sen şey... kıçın, Hemen, var Başından koydum ve kaskı dağıttım. Gözü görün bundan var. Uf, oy M24 de var. Derim M24 de var. Ayıp bile niye çıktın he. On, Baya vurmuş ama o kafasından ben de vurdum. Şerefsiz bayağı Götür, Abi bay. eminle götür, sanki, götür, götür, götür. Çana vurdun Kaşay. Çana bir tane mam vurdum cana. ona. Baydı çana ona. bir tane vurdum. Kaskam yok. Kaskam gitmişti. Ermeni ile... Ben <laughs> bir Ermeni vuruşanda orada uğraş ye la kaska yaralan. Kabağımda adam var, mən raşladım. Və mənə cüllə sıxdılar. Həllər. Arxada adam var. Kabağımda, deməyim kabağımda amma. Kabağımda. kabağımda. O deyə baba -ba -ba adam deyə bəla. Qoya, qoya yan görüşdən bu ortada. Salam bura, gənam bura. Qulum avəminə vuraram. Başka falan diye alamadım. Ah oh, beş değil. Bir daha övem ya öldü Cehennem. Öldürdün mü? O tarafta da adam var. O tarafta adam. Ne adam? Ağlatın dibinde. Ağlatın adam diyor. Ya parti adamdı. Mazeretse. <laughs> bu tarafta adam var. Bu tarafta. Kim affedilir? Bunu kim senden olmadı. Bu devranı kim affediyor maşında 7 nömer kalıb, enerjim yoktu, öldüm. 4 tane bandajım var, başka etmiyorum. Ben başladım, ben başladım. Ben başladım. Evin içinde değil. Yok yok, de tapadım, ben başladım. Ansa pey ya. at bir tane. Ha. Başladım ben, çalın. O da daha bak, maşına mıydı içeri? Maşını böyle kaldı. Yürü hadi. Biraz... Birim kaçar çanam baydı. Bir kaldı. Bir var. Başladım ben. Oy, <laughs> <av> <gülüyor> <gülüyor> öldü. mı? Oy bu AVM'in cüllesi yan çetri. Kaçar öldü adamı sen ama söldü? Kaçar yok bak oyunda başka adam mı var adam? Sağla abi. Bir nefer kal. Bir nefer eş oldu bir nefer kimse. O time já passou bem, Güzel. Ya da ev, evin. Evin için ne diyordu? Aklım sağ ol. yok değil hem öldüreceğim. Aaa. A bomba bombalı adam edidi şimdi evet şimdi girmiyim da ben bir bombalıyım durum böyle. Ağa baktı işaretçi. Evet. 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 Adam diyor. Yo ya adam diyor adam diyor adam. Diyor. Adam. adam var. Ama tepede de tepe tarafta. Milyon faiz. Bu cep kayıt açıyor. Öbile alınca adı. Allah Allah. da yemiş. Ne oldu? Ne